Çok fazla havuç yersek havuç rengine dönmeye başlarız. Bazı arkadaşlar saçmalıyorsun diyecek ama denemesi bedava. Fakat yine de korkulacak bir şey yok. Havuç yemeyi kestiğimizde yavaş yavaş cildimiz tekrar eski haline dönecektir. Bugün bildiğimiz üzere ülkemizde Tofaşlar üretimden kalktı. Fakat Etiyopya'da cillop gibi iki bin on altı model sıfır Şahin ve Doğanlar halen üretilmeye devam ediyor. Birçok kuşsever Türk vatandaşı Etiyopya'dan Türkiye'ye sıfır Tofaş getirmenin yollarını aramakta. İmkan verilse bütün yolu Tofaş'la geleceklerine eminim. Çok fazla sakız çiğnemek erken yaşta yüzün kırışmasına ve yanakların sarkmasına sebep olur. Fakat kilo vermeye az da olsa katkısı vardır. Sakız hakkında bildiğim başka bir şey varsa o da fiyatıdır. Çocukluğumdan beri aynı. Etrafına parlak ışık saçan şık bir aksesuar düşünün. on yıl boyunca hiçbir güç kaynağına ihtiyaç duymadan devamlı ışık saçmaktadır. Sevgiliye alınacak en güzel hediyelerden biridir. Fakat bu ürünün dezavantajı radyoaktif olmasıdır. Bazı ülkelerde satışı yasaktır. Ülkemizde de resmi olarak satışı yapılmamaktadır. Sonuçta içinde ne var diye taşla kırmaya çalışan antibiyotik tipler çıkabilir. Ürünün internette geçen ismi Betalight'tır. Özellikle yurt dışında saatlerde, pusulalarda, sinemaların giriş çıkış tabelalarında ve silahlarda kullanılır. Çok bilgisayar oyunu oynayanlar oyunlarda bazı silahların üzerinde bunu mutlaka fark etmiştir. Bazı canlılarda zaman algısı bize göre farklıdır. Yani onlara göre insanlar ağır çekimde hareket ediyormuş gibi görünür. Tıpkı ağır çekimde film izler gibi bizi izlerler. Onlara göre biz kaplumbağa gibi hareket eden hantal yaratıklarız. Bize göre de onlar devamlı hareket eden hızlı yaratıklardır. Hipermetropların etrafı nasıl gördüğünü anlamak istiyorsanız kafanızı suya sokun. Suyun altına girdiğimiz anda hepimiz hipermetrop oluruz. Hipermetropun ne olduğunu bilmeyenler için hemen açıklayayım. Hipermetrop, yakını görmeyi engelleyen göz kusurudur. Gözümüzün mercek yapısı havaya uyum sağlayacak şekildedir. Suda işler biraz değişir. Işık suda daha farklı kırıldığı için gözümüz buna uyum sağlayamaz. Eğer suda yaşayan canlılar olsaydık, suda gayet net görürdük. Fakat bu sefer de karaya çıktığımızda miyop olurduk. Yani uzağı göremezdik.
Dinozorların yok oluşu çoğu kişi tarafından yanlış bilinmekte. Göktaşının çarpmasıyla hepsi hemen öldü sanılır. Dinozorları yok eden şey göktaşının kendisi değil, göktaşının tetiklediği süreçtir. Göktaşı çarptıktan sonra gökyüzü kül, duman ve tozla kaplanmıştır. Bu olay güneşi karartmış ve sıcaklıkların düşmesine sebep olmuştur. Güneş ışığı göremeyen bitkiler zamanla yok olmuş ve bu yok oluş süreci dinozorların aç kalmasına sebep olmuştur. Açlık ve soğuk hava bu dev cüsseli hayvanların sonu olmuştur. Bu konuya daha sonraki videolarımda ayrıntılı olarak değineceğim. Rüyaların garip bir etkisi vardır. Rüyanızda gördüğünüz kişiye karşı uyandığınızda yoğun bir şekilde ilgi duyarsınız. Çevremde sırf rüyasında gördü diye sevgili olan kişiler var. Uzayda tükenmez veya mürekkepli kalemle yazı yazamayız. Çünkü bu kalemlerin çalışma mantığı yer çekimine dayanmaktadır. Astronotlar bu yüzden basınçlı kalem kullanır. Hepimiz biliyoruz ki geceleri yanan bir ampulün etrafına böcekler doluşur ve bu böcekler bütün gece ampule vura vura intihar eder. Peki bu saçma sapan şeyi neden yaparlar? Hemen açıklayayım. Böcekler gece uçarken yol güzergahı belirlemek için ayı kullanır. Yani ay onlar için bir yön belirleyicidir. Fakat parlak bir ışığa rastladıklarında dengeleri bozulur. Artık aya göre değil, o ışığa göre hareket ederler. Bu da onların sonu olur.